Evet arkadaşlar, bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyorum. Çoktandır hem de bayağıdır video gelmiyor arkadaşlar. Yani bu kanalı bırakacağım arkadaşlar. Yeni kanal açacağım. Yeni cihaz aldım. Yani telefon aldım işte arkadaşlar. Onunla videolarıma devam edeceğim. Yani like'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son bir video daha çekeceğim. Kanalın ismini falan söylerim orada. Yani yeter o kadar. Bugün sizlerle öyle bir gen yükseltme yapacağız ki. Bu arada 124 gen gördünüz değil mi takıma? 106 gendi ve aslında ben yani video çekmeyi pek düşünmüyordum. Bakın arkadaşlar seviyelere. Yani hepsi 10 seviye, en fazla 15 vardı. 25 var en fazla şu an. Yani fenasal bir gen yükseltme yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk yani bütün oyuncular şu an elimde var arkadaşlar, yani değiştireceğim. Şimdi ilk olarak Santrafor'dan başlayalım arkadaşlar. Bir dakika şuradan çıkalım. Santrafor'umuz arkadaşlar. Santrafor'umuz şimdi göreceksiniz. Çok yüksek bir oyuncu bence. Yani dur. Burada yazsam çıkar mı? Santrafor'umuz arkadaşlar. Raul arkadaşlar. Santrafor'umuz Raul. 111 genlik Raul. Çıkacak mı? Çıkmasını bekliyoruz arkadaşlar. Bu arada like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ses kalitesi kötü olabilir ve Raul. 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 Bu kart bizde var arkadaşlar. Bu kartı da güzelmiş ha. Ama pahalı yani, gereksiz. Şimdi onu bir koyalım arkadaşlar. Şöyle Richarlison değiştireceğim. İlk böyle bir takımı değiştirelim arkadaşlar. Burada Raul. Şimdi böyle Raul 111 yani. Takımın reytingi bile düşebilir şu an. Sonra kimi getireceğiz arkadaşlar? Dur bakayım. İkinci santraforumuz arkadaşlar. Kim? Tabii ki de o arkadaşlar. Kluivert. O da 111 genlik. İsmi nasıl yazsam acaba? Nasıl? Kulü. Ya böyle hiç çıkacağını zannetmiyorum ama bir deneyelim arkadaşlar. Video kalitesi kötü olabilir arkadaşlar bu arada. Yani bayağıdır çekmiyorum video. Ses kalitesi bayağı kötü olabilir. Abi yani nasıl bulalım onu? Şöyle çöp. Max 111.
Şöyle arkadaşlar. Ve işte bu arkadaşlar. Kluivert. İkinci santraforumuz. Bütün oyuncuları görmemeniz için arkadaşlar isimleri bir değiştireceğim. Durun arkadaşlar. Şimdi bir video 5 dakika kesiyorum. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi oyuncu geliyor arkadaşlar. Yani ismini yazıyorum arkadaşlar. Diğer oyuncular gözüküyor yoksa. Ve yani Kluivert arkadaşlar. Keşke Pele'yi değiştirmeseydim. Yani Pele efsane bir oyuncu arkadaşlar. Şimdi kim arkadaşlar? Yani sağ kanat mı? Dur bir dakika. Sağ kanat mı? Sol kanat mı? Hadi arkadaşlar sağ kanat olsun. Sağ kanat. Yine bir efsane arkadaşlar. Efsane. O efsane işte arkadaşlar. Owen arkadaşlar. Dur. Şimdi onu bir saat ismini arayacağız arkadaşlar. Sesim biraz az geliyor olabilir arkadaşlar. Owen. İnşallah böyle yazılıyordur. Aynen böyle yazılıyormuş. Hadi mi? Hadi. Şimdi çöp. 109 gen arkadaşlar o. Owen. O bir efsane arkadaşlar ve Owen arkadaşlar. İşte bu. Şimdi bunu bir takıma koyalım arkadaşlar. Owen. Efsane bir oyuncu yine. Yine keseyim arkadaşlar, yani şu an çıkmaz. Evet arkadaşlar. İşte oyuncu Owen arkadaşlar. Bu benim bu arada gerçek kadrom arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Şimdi sol kanatımı açsam. Evet, sol kanat olsun. Şimdi onu da bir bulalım arkadaşlar. Bulmak bir tık zor. Zor değil aslında. İsmi bir tık değişik. Dur göstereyim arkadaşlar. Arama. Şimdi onu nasıl bulabiliriz? O 108 miydi? 109 muydu? 108 yazalım arkadaşlar. O şimdi göstereceğim arkadaşlar ve bu arkadaşlar. Alex Garnacho. Yine bu da bizde var arkadaşlar. Yani gerçek kadrom diyorum arkadaşlar bu. Şimdi yeni göreceğiniz arkadaşlar. Aktarmaların hepsini yapacağız. Bu arada 82 milyonu da unutmayalım arkadaşlar. Normalde 184 milyon vardı. Rol aldım. Kluivert aldım. Başka da söylemeyeyim. Da Bellingham, sadece Bellingham var bu arada kadrodan arkadaşlar. Herkes değişiyor. Şimdi ben onu da bulup geleyim arkadaşlar. İsmini yazıp geldim arkadaşlar. O karşınızda Alex Garnacho. Bu da çok iyi arkadaşlar. Yani şimdi orta sahalardan birini açayım. Kimdi orta saha? Onu bile hatırlamıyorum.
Kimdi lan orta saha? Gerçek unuttum. Heh, tamam arkadaşlar. Şimdi hatırladım. <laughs> Yani unuttum saçma sapan bir şekilde. Değişik bir şekilde unuttum. Orta sahamız arkadaşlar. Gelecek birazdan karşınıza. O orta sahamız. Şimdi ismini göstermeyeyim size ya da hadi göstereyim. Orta sahamız Valverde arkadaşlar. Dur. Büyük harfler yazayım. Val yazayım. Evet, abi gen yok ki abi ya. Oo. Ad belki tutar ama gen yoktu yani. Abi dondu. Neyse biraz daha açılır arkadaşlar ve nerede oyuncu? Evet arkadaşlar, bu oyuncu işte. Yani buna <laughs> beklemeyin arkadaşlar. 112 gen gereksiz bence. Valverde 110 genlik arkadaşlar. Tabii ki de o da bizde. Hani hiçbir şey almayacağız bugün arkadaşlar. Ya da belki sol kanatta değiştirebilirim arkadaşlar. Bir dakika, ben o Meo'ya bulayım arkadaşlar. Valverde'yi bulup geldim arkadaşlar. Yani böyle bir değişim yok arkadaşlar. Kadro. Lan çok dondu. Bu arada bu kadro yani hiç gen artmamış bu arada gibi arkadaşlar, değil mi? Yani gerçekten bu kadro normalde 106 gendi. 108 gen oldu. 120 gen oldu arkadaşlar. 124 gen oldu. 124 arkadaşlar. Dur bak, ben böyle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi göreceğiniz üzere öyle oynadığımı. Şimdi kaleci yerde arkadaşlar. Ne alaka günlük görevler. Kaleciyi arayalım arkadaşlar. Kaleci kim olacak? Kaleci, kaleci, kaleci. O da 110 gen. Kobel arkadaşlar. Kobel. Abi Kobe yazınca çıkar inşallah. Uğraştırmasın bizi. Hadi çık ne olur. Çıkacak inşallah. Hadi. Ve arkadaşlar Kobel. Bu kaleci. Yani bu da olabilir değil mi? Ama bu kaleci arkadaşlar. 110 genlik. Tabii ki de o da bizde var arkadaşlar. Bizde olmayan var mı ya? Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Hem de sizinle yapayım burada. Şimdi sadece değiştir. Yani 111 110 110 110. Şu adı değiştirdiğimizde ve Kobel arkadaşlar.
Kobel'i şöyle alalım kalemize. Efsane kalecimiz Kobel. Yani güzel Kobel arkadaşlar ya. Sıkıntısız. Şimdi stoper hattı kaldı arkadaşlar. Sağ bekten başlamak istiyorum ben. Sağ bek. Kimdi sağ? Heh. Sağ bek efsane bir arkadaşlar. Yani bunu herkes almıştır bence. Yani kullanılacak bir arkadaş. Efsane. O da efsane arkadaşlar. Yani bayağı bir efsane var kadroda. O da arkadaşlar. Laham. Dur bir dakika. Onu inşallah tam ismini yazınca çıkacak. Lam. Ben Laham diyorum. İnşallah ismi Laham'dır, bilmiyorum. Lam da olabilir. Yani ne diyorsanız arkadaşlar siz. Evet, bütün Laham kartları. Tabii ki de bizde bu var. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Bizde 111 genlik Laham var. Bu Laham da güzelmiş lan. Laham'ın bir sürü kartı varmış ya arkadaşlar. Şimdi Laham'ı kadroya getireyim arkadaşlar. Kadroya getireyim. Getireyim. Ben getireceğim. Şimdi Laham arkadaşlar. Bir dakika Laham. 111 genlik başka bir oyuncu yoktu değil mi? Yoktu. Şimdi şuna değiştir diyorum. Şu geni. 111 yapıyorum arkadaşlar. 111 ve Laham arkadaşlar. Laham. Efsane sağ bek Laham. Son 3 oyuncumuz arkadaşlar. Son 3 oyuncumuz. 125 gen olduk bu arada arkadaşlar. Stoperlerden mi başlasam? Sol bekten mi başlasam? Sol beyi bile unuttum. Heh, sol bek. Sol bekten başlayalım arkadaşlar. Sol beyimiz, sol bekimiz, sol bek beyimiz. Sol bekimiz, ben ne diyorum ya? Sol bekimiz işte. Neyse arkadaşlar, boş yapmayalım. Sol bekimiz Max Cancelo arkadaşlar. Cancelo inşallah böyle yazılıyor. Böyle yazılıyor. Cancelo. Cancelo. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Boşu boşuna uğraşıyoruz. Bu arada bu oyuncuları arkadaşlar ben yeniden aldım ben. Tek Bellingham'ı yeniden almadım. Ya ne diyeyim ben, 108 gen sol bek işte yani. 108 gen yaptım ben. 108. Nerede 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 nerede? Neredesin nerede? Ay, Mauro Icardi. Hangi takımda olduğunuzu yazar mısınız arkadaşlar yorumlara? Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Yani seviyorum Galatasaray'ı. Hani Cancelo çıkacak mı bilmiyorum.
Çıkmayacak herhalde. Cancelo çıkmadı. Abi şaka mı ya? Oho, nasıl çıkmaz oğlum Cancelo? Heh, Cancelo arkadaşlar. Sonunda çıkabildi. Bu Cancelo arkadaşlar bizde var. Yani bunu değiştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Bir de değiştirmem yok mu şimdi? Bir dakika lan. Sol beklerin hepsine bakacağım. Merak ettim. 108 gen düşük bence bir arkadaşlar. Pozisyon. Sizin için değiştirebilirim arkadaşlar. Sol bek. Kaydet. 108'den değil. Davis saçma. Davis. Bence bu çok iyi duruyor arkadaşlar. <laughs> Alayım mı? Kime soruyorsun da. Alınacak gibi bir oyuncu arkadaşlar. Hernandez de çok güzel arkadaşlar. 110 gen için. Şimdi alayım mı? Alsam mı almasam mı? Cancelo çünkü bence düşük bir şey arkadaşlar. Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Ya çok fena alasım geldi şu an buna. 41 milyon. Sol bek 41 milyon harcıyorum. Harcıyorum. Harcadım bile arkadaşlar. Değer sizin için. 41 milyonluk sol bek. Belki bir gen yükselebiliriz arkadaşlar. İnşallah gelir yani. Ve 100 işte 41 400 bin. Tam 41 milyonum kaldı arkadaşlar. Cancelo'ya falan diyorduk. Benim kadromda Cancelo vardı. Değiştirmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Aa, size değiştirdim arkadaşlar. Cancelo yerine 111 genlik, ismini bile bilmiyorum. Dur bakayım. Gavi, Javi, Galgan, Gallan, Gallan, Galan, Galan, Galan. He, Galan. Bir de 13 seviye arkadaşlar. 13 seviye şimdi. Dengeli inşallah bunun usta. Dengeliye bastım arkadaşlar, 600. Şöyle güzel. Baya baya güzel gidiyoruz şu an arkadaşlar. Son iki stoper arkadaşlar. Onlar da bir bakalım arkadaşlar. Video bir tık uzun oldu ama yani uzun değil aslında ya. 15 dakika fazla bir şey değil arkadaşlar, değil mi? Şimdi kim stoperler? Evet. Şimdi hangisinden başlasam? Stoper. Hadi. Virgil van Dijk arkadaşlar.
One yazdığında inşallah çıkacak. One. One. Bir. <laughs> Bir. Bir. Herhalde one bir de one two. <laughs> Bir bir arkadaşlar. İngilizcem iyi olmadığı için. Neyse. Tabii ki de bu Van Dijk var bizde arkadaşlar. Satın. Şaka yaptım arkadaşlar. Bu Van Dijk var bizde arkadaşlar. 109 genlik. Virgül Van Dijk arkadaşlar. Virgül Van Dijk. Bu da efsane arkadaşlar ya. 111'lik 100 milyon yani değer mi bilmem. Sevenleriniz vardır aranızda Van Dijk'a. Şimdi Gvardiol'u değiştireyim ben de. Bu anlaşmıyor ya bir tık. Van Dijk 109 genlik arkadaşlar. Yok şimdi Van yazınca çıkacak. Van. Van. 100 09 arkadaşlar. 109 gen. Virgül Van Dijk arkadaşlar karşınızda. Bu oyuncu bir tık bozdu kimyaya. Şimdi şöyle desek. Şöyle desek. Kimyayı bir tık bayağı bozuyor hem de. Böyle iyi oldu bence arkadaşlar. Yani ben normalde söylemeyeceğim arkadaşlar. Video bitimine söylerim. Son stoper arkadaşlar. O da yine 109 gen. İsmini unuttum. Garip bir isim. Burada var mı? Tabii ki de olmasına beklemeyin. Bu Medina'dan bende iki tane vardı arkadaşlar. Yok söylemeyeceğim arkadaşlar şimdi. Durun. Şimdi ismi neydi? İsmini bulamayacağımız için 109 yazdığımızda çıkacak. Bu arada iki stoperi önden görmüş olmanız lazım arkadaşlar. Yani o da Owen'ı ararken o görmüş olmanız lazım iki stoperi de. O da arkadaşlar ikinci stoperimiz Vieri arkadaşlar. Vieri. O da bizde var tabii ki de. Yani bizde olmayan pek tek bir tane oyuncu vardı. Onu da daha yeni sizin için 41 milyona 41 milyona aldım herhalde arkadaşlar. Onu da unuttum. İnşallah bu stoper anlaşacak. Şimdi yani bütün oyuncularımı görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. David Alaba var en fazla. Delat da 108 gelmiş ha. İşte bastığımdan dolayı. Şimdi arkadaşlar 125 genim. Değil mi? Şu an 125 genim. Hadi yen yükseltme başlasın arkadaşlar diyeceğim de bir dakika. İyi iyi. Şimdi Owen yerine Owen'ı çalıştıralım. Yok ben hata yapıyorum. Oyuncularıma tıklıyorum.
Pele çalıştıra basıyorum. Antrenman aktara basıyorum. Role basıyorum arkadaşlar. 25 seviye rol, 116 gel rolüm var arkadaşlar. 116. Şimdi bitti mi? Hayır tabii ki de. Gene bakmayın arkadaşlar. Sürpriz olsun. Belki bir gen 129 gen olmuş olabilirim. Burada tabii ki de ikinci santraforum Kluivert. Rol daha çok seviyorum arkadaşlar. Kluivert değil, Kluivert değil ama rol daha iyi be. Şimdi Phil Foden 15 seviye. Dur. Şimdi sol kanata sol kanata aktarayım. Alex Garnacho sen gel bebeğim. Aslında ben seni de değiştirebilirim Alex Garnacho. Sen de bir tık kötürüm duruyorsun. Sonra şimdi Delane'ye geliyorum. O nerede? Valverde burada. Valverde'yi 20 seviye aktarıyorum. Valverde 114 gen oluyor. Valverde. Sonra kim var? Maignan'dan Kobel'e 15 seviye aktarıyorum ve Kobel 113 gen oluyor. Böyle bir gen artışı olmayacak arkadaşlar. Çok iyi. Sonra Delight'tan kim var burada? Stoperlerden Virgil van Dijk 15 seviye aktarıyorum. Virgil van Dijk 112 gen oluyor. Sonra Dest'ten Laham. Laham neredesin? Laham. Laham nerede lan? Ben mi körüm ya? Ha, Laham'ı kaçırdım. Bir dakika arkadaşlar. Sakin olun. Laham. Laham. Laham buradaymış arkadaşlar. Onu da 20 seviye aktarıyorum. Bir sürü aktarma fişim gidiyor ama Laham da 115 gen oluyor. Sonra sol bek Guerrero Gavi Galan'a aktarıyorum. Gavi Galan nasıl bir isim? Neyse. Gavi Galan da 114 gen oluyor. Bir sürü gen artışı. Sonra Gvardiol'dan nerede o kaleci? İşte stoper. Neredesin? Ay ben mi kaçırıyorum anlamıyorum. He, Vieri 15 seviyede aktarıp 112 gen daha yapıyorum bir oyuncuyu. Şu an oyuncuların bitmiş olması lazım. Hayır, daha bitmedi. Fernando Torres. Kim kaldı başka? Nerede oyuncu? Nerede oyuncu? Owen'a da 15 seviye daha aktarıyorum ve bu kadar gen yükselttiğimiz arkadaşlar. Kaç gen olduk? Lan oyun yapma.
Evet arkadaşlar, hepsine bastım şu an arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Çıkıyorum. Çıktım. 128 gen nasıl abim, nasıl? 128 genim var arkadaşlar. Bir tık değişik arkadaşlar yani. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz daha coins kasabiliriz arkadaşlar. Bayağı bir oyuncu satalım. Bütün o satın aldığım oyuncuları satacağım arkadaşlar. Nerede o? Nerede o? Heh. İlk Richarlison. Abi ben bunu 14'e aldım. 14'te 600'e koysam mı? 14'e koyayım arkadaşlar. 14. Giderse gider yani arkadaşlar, bir şey olmaz. Cancelo, şimdi Cancelo'yu bir takımdan çıkarayım arkadaşlar. Bizim takımlardan işte. Nerede? Gel gel gel, hızlı hızlı hızlı. İkinci şey gel. Otomatik kur. Sonra buna gel. Otomatik aktif yap. Otomatik kur. 128'e geliyoruz. Zaten bu bizim kadro. Şimdi çıkalım buradan arkadaşlar. Sonra pazara gelelim. Şu diğer oyuncuları da satalım. İnşallah sesimde bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Sesimde bir sıkıntı varsa özür arkadaşlar yani. Ne diyeyim arkadaşlar. Of. Bellingham 30 milyon olmuş lan. Bellingham da artıyor arkadaşlar. İşte. Şimdi ben sana 9500'den koyayım. 9 milyon 500 arkadaşlar, anlayın işte. Sonra Foden seni ben 4.70 aldım. 4.70'e de koyayım arkadaşlar. Bu satılır illaki. İsteyen oluyor arada sırada. İnşallah birkaç kişi satılır arkadaşlar. Şimdi hadi 13. Seni sadece böyle bir fiyata vereceğim. Seni en düşük fiyattan aldım zaten. Seni de en düşük fiyattan vereyim. 1 milyona falan aldım seni. Bir şey olmaz. Gel aç sen gel. Seni en düşük fiyattan verdim. Bunlar fazla bir para etmiyor arkadaşlar da ben seni fazla fiyattan veririm. Zaten en yüksek fiyattan isteniyorsun. Seni de aldılar. Güzel güzel güzel. Dest. Allah Allah, yanlış koydum ya. Neyse ben bunu bir değiştireyim arkadaşlar. Çok düşük fiyata koydum. Sen ne yapıyorsan yap, zaten 600 bine ihtiyacım yok. Sonra sen Ferran Torres, sen direktman satıl. Pek fazla işe yaramıyorsun zaten. Bir bu oyuncu elimde var. Hiçbir işe yaramıyor. Vay be Cristiano Ronaldo. Sevenler abone olsun sana arkadaşlar. Bana abone olun arkadaşlar. Ronaldo'yu sevenler. Tabii ki de başkasını da Messi'yi de sevebilirsiniz arkadaşlar. Ona bir şey diyemem.
Ya neyse ya, bir şey olmaz. Şimdi bunlar satıldı. Şöyle alalım 4 milyonumu. Bir oyuncu daha satıldı. Dest. Seni alalım. Richarlison, sen illa ki satılacaksın. Ben sana güveniyorum. <coughs> Şimdi arkadaşlar, videomuz bu kadar mı diyelim. Bir dakika. Bu arada ben arkadaşlar nasıl 180 milyon kastım vardı arkadaşlar. 180. Bir aralar 180 milyonum vardı yani, bayağı oyuncu aldım. Ne 126 gelmeyeyim? Alaka. He, doğru doğru, pardon. 128'e girip otomatik. Hayır, otomatik değil ya. Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapıp şöyle yaptığımda bitiyor iş. <coughs> Şimdi arkadaşlar, videomuz bu kadar mı? Bir dakika, bir sol kanata da bakayım. Belki alırım arkadaşlar. Gen yükselmesini istiyorum. Bir oyuncu daha satıldı arkadaşlar. İnşallah Richarlison'dur. Richarlison değil zaten, bu kim olursa olsun fazla pahalı değil. Aramaya geliyorum. Sol kanata bakalım biraz. Belki bir şey vardır arkadaşlar. Bu kanal sadece bir tane daha video atabilirim sadece başka. Başka da atmayacağım %90 ihtimalle. Bilmiyorum ya, işim belli olmaz arkadaşlar. Her iki yıl aradan gördün mü? Diaz var ya. Diaz. Diaz alamıyorum ki. Vay be, bu kadar düşecek miydik? Abi Richarlison satısı alırım belki. Dur bakayım bir dakika. 13 daha. 50 mi 60 milyon oluyor da 13 gelmez ondan ya. Bir tık daha düşer. Richarlison. En yüksek fiyattan aldım lan seni. O kadar da düşüğe satılırsan ayıp edersin. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yani buralardan ilerlemelerimi göstereyim size. Ben bir de arkadaşlar öyle bir şanslıyım ki. Hani durun arkadaşlar. Bakın. Tots ikonlarından ben Carles Puyol çıkardım arkadaşlar. Bak ben buradan Laham aldım arkadaşlar. Pauleta'yı da alacaktım da. Şu an pek gereksiz yani. Kluivert var takımda. Şimdi arkadaşlar size kanıtını göstereceğim. Bak neler çıkardım. Bir de bak arkadaşlar 111 artıdan da iki tane 111 artı açtım herhalde. Birisinden Gullit çıkardım. Onu da 56'ya sattım arkadaşlar. Dur bir dakika.
Şimdi program. İkonlar ve nerede o? Tot 23. Göstereceğim şimdi arkadaşlar size. Bak şu şeyi çıkardım ben. Nerede o? Bak bir 112 artıdan şeyi çıkardım arkadaşlar. Yok, 111 artı. 111'ler. Dur bir dakika arkadaşlar. Yoksam gözükmeyecek. Max 111. 111. Şöyle arkadaşlar. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Modric'i çıkardım ama 45 milyona sattım. Bendeki şans böyle olur arkadaşlar. Sattığım an adam yükseldi. Sonra diğerinden nerede o? Nerede o? Nerede o erkek? Gullit'i çıkardım. 50 55'e sattım. Yine şans 64'e gitti. Bu arada ben Müller alacaktım arkadaşlar. Sonra şey fikrimi değiştirip şey aldım, Kluivert'i. Sonra da o paketten de şunu çıkardım arkadaşlar. Bakın. Nerede o? Carles Puyol. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika.